Dostlar selam. Bugün yanımda iki tane güzel bir hanımefendiyle beraber güzel bir gün geçiriyoruz. Ama bugünkü konuğumuz tabii ki bizim İrem. İrem hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Öncelikle takipçilerine biraz kendini tanıtmak ister misin? Sen kimsin? Ben tanıyorum ama tabii ki insanlar da tanımak isteyeceklerdir.
Ben İrem, 33 yaşındayım. Endüstri mühendisiyim.
Yarışmamıza nereden katılıyorsun?
Yarışmamıza Berlin'den katılıyorum şu anda. <laughs> Tabii 2 ay önce Kocaeli'deydim. Buraya yeni geldim.
Süper.
Böyle.
Benim de üniversite arkadaşım.
Evet, Öykü'nün çok eski üniversite arkadaşıyım.
Harika. Biz bugün nereye gidiyoruz?
<laughs> Bugün benim yeni evime gidiyoruz.
Hayırlı olsun diyelim öncelikle.
Bir 15-20 dakika sonra orada olacağız galiba.
Şimdi bugünkü videoda asıl konu Almanya'da ev kiralama süreci. Sen buraya geldin. Hani ben biliyorum gerçi konuları da asıl amacımız aslında takipçilerimize biraz da bunu anlatmak. İşte Almanya'ya geldikten sonra şu anda bir yerde kalıyorsun.
Evet, şu anda aslında geçici olarak 3 aylık tuttuğumuz bir ev var ve orada devam ediyorum yaşamaya. Ama bir yandan da tabii ki ileriki dönem içinde yeni bir ev arayışına girmiştim. Aslında böyle yaklaşık 2 hafta bir süreç oldu.
Hı hı.
Şu anda yeni evimin kontratını yapmaya gidiyorum.
Peki burada geçici evini nasıl buldun?
Benim işte buraya geleceğim belli olduktan sonra vize süreçlerime başladım. Vize süreçlerine başladıktan sonra da tabii evde işte boş zamanlarımda artık bir ev bakmam gerekiyordu.
<laughs>
Ve bize danışman firmanın önerdiği birkaç tane web sitesi vardı. İnternet üzerinden daha çok zaten araştırdık.
Hı hı.
Hani güvenilir siteler üzerinden böyle filtreleyerek bazı kısıtlara göre ve bölgelere göre 3-4 hafta boyunca arama yaptım.
Evet.
O sırada kendi işte belli bir bütçem vardı. Kişi başına <laughs> düşecek şekilde. Ya tek başıma eve çıkarım ya da arkadaşım var. Buraya da aynı zamanda geliyorduk.
Hı hı.
Onunla da çıkabiliriz diye bir düşüncem vardı. Sonuç olarak bu <laughs> aramalar neticesinde bütçe ve her şeye bir yandan bakarak yeni evimi bulmuş oldum.
Peki güvenilir siteler demişti, internet siteleri ev bulmak için. Bunlar hangisi aklında mı? Paylaşmak ister misin?
Benim en çok baktığım site wunderflats.com oldu.
Hı hı.
Yani hem arayüz olarak hem de işte güvenilirlik açısından en çok tavsiye edilen site oydu. Onun dışında tabii birkaç tane daha var. İşte Housing Anywhere gibi. Ama benim aramalarım daha çok Wunderflats'ta oldu. Ve zaten evi de oradan buldum.
Yeni evi bulduktan sonra önce gittin, evi gördün mü yoksa bizim yaptığımız gibi önce bir emlakçıyla beraber konuşmam gerekti, randevulaştın mı?
Aslında o da biraz böyle değişik bir süreç oldu.
Süreçten biraz bahsetmek ister misin?
Çünkü hani benim burada çok fazla arkadaşım da yoktu. Ve vize süreci de uzadığı için önceden gelemedim Berlin'e.
Evet.
İşe başlamamdan böyle bir 3-4 gün önce gelebildim.
Tabii o sırada da evin hani gerçekten olup olmadığından da böyle tereddütlerimiz vardı. Ya ev gerçekten işte görseldeki gibi mi? Gerçekten iyi mi? O kadar falan diye.
Hı hı. Çünkü ben fotoğraflarını göstermiştim bize, hatırlıyorum.
<chuckles> Evet.
Bayağı böyle aydınlık aydınlık sanki stüdyo fotoğrafları gibi fotoğraflar.
Evet. Bayağı böyle güzel görseller vardı. Hani bazen de insanlar da hani aman dikkat et dolandırılma gibi şeyler de söyledi. Zaten buraya gelmeden önce sizinle de çok konuşuyorduk falan. O sırada bir arkadaşıma söyledim. Yani gidip bakabilir misin diye rica ettim aslında burada çalışan bir arkadaşımdan.
Evet.
Sonra evin gerçekten olduğundan emin olduk. <chuckles> Ve hani görsellerdekiyle de aynıydı.
<laughs>
Çok tatlı bir ev sahibimiz olduğunu öğrendik.
Harika.
Sonra böyle gönlümüz rahat bir şekilde evimizi tutabildik. İşte para transferlerini falan da geldikten sonra yaptık.
Peki. Hı hı.
Her şey böyle çok ucu ucuna olduğu için aslında biraz emniyetli hareket etmemiz gerekiyordu. O yüzden böyle bir yol izledik. Ama şansımıza da güzel gitti yani.
Peki. Peki totalde bu evi bulman sana ne kadar bir süreye mal oldu?
Çünkü hani hem güvenilir olsun işte hem bütçe olarak depozito da çok düşüktü. Çünkü genelde işte iki kira bedeli gibi tutarlar isteniyor.
Hı hı.
Ve bu da insanı başta zorlayabiliyor. Bizim mesela 800 euro gibi bir depozito bedelimiz vardı ve bu çok cüzi bir rakam gibi geldi.
Hı hı.
O yüzden de toplam süreye bakılırsa en azından süre ve maliyet olarak çok da güzel oldu diyebilirim.
Peki sen şimdi bu evine çıkıyorsun. Daha eve girmeden cebinden çıkan ücretler vesaire bu da totalde ortalama ne kadar sana mal oldu? Depozitosu veya ev için başka bir ücret ödemen gerekti mi? Emlakçı ücreti gibi bir şeyler var mıydı?
Evet, web sitelerinin bir servis ücreti oluyor. Wunderflats'ta da böyle bir servis ücreti var. Onun dışında işte depozito ve kira bedeli alıyor zaten.
Hı hı.
Ortalama olarak aslında 1000-1200 euro bandında evler bulunabiliyor Berlin'de. Ama depozito biraz daha hani 2 ya da 3 kira bedeli olabiliyor. Benim yaklaşık olarak 2000 euroya yakın bir para çıktı ilk başta cebimden.
Şu anki bulduğun ev ortalama olarak sence Berlin'in kira ortalamasının üzerinde mi yoksa ortalama mı diyebilirsin? Nasıl bir fiyata evini buldun?
Ortalama diyebilirim aslında. Çünkü hem hani muhit olarak hem de kira bedellerine bakılırsa ortalamada kalıyor diyebilirim. Düşük ne de yüksek.
<chuckles> O zaman sana asıl önemli soruyu soruyorum. Almanya'dasın ve Almanya'da bir ev kiralamaya çalışıyorsun. Tüm bunları yaparken hangi dili konuşuyorsun?
Tüm bunları yaparken genelde İngilizce konuştum. Çünkü Berlin'de aslında hani Almanya'da olsak da çok fazla milletten insan var ve biraz daha multikültürel bir yer. O yüzden İngilizce ağırlıklı olarak bu süreci yönettik yani. <chuckles>
Yani İngilizce bilen birisi olarak da ev kiralama süreçlerini burada yürütebiliyorsun.
Evet, evet.
O konuda bir sıkıntı yaşamadın.
Evet.
İletişim problemleri vesaire ufak da olsa yaşadın mı emlakçılarla veya telefonla konuşurken başka şeylerde?
Tabii ufak da olsa olabiliyor ama hani ilk aradığında ulaşamama ya da işte hani hemen dönemeyebiliyorlar ama biraz da böyle hani kendi zaman planlarına göre sonuçta dönüyorlar onlar da.
Hı hı.
Ama onun dışında hani sıkıntı yaşadığımı söyleyemem yani çok da anlayışlı bir işte ev sahibiyle karşılaştık çünkü.
Çok güzel. Peki ev kiralarken senden ne gibi evraklar istediler? Ne gibi belgeler istediler?
Bu biraz daha şeye bağlı aslında. Hani bizim başvurduğumuz platformda mesela çok sistematik bir şekilde hani önce profilini oluştur, sonra gerekli dokümanları yükle diye bir alan çıkıyor.
Evet.
Ve hani orada pasaport, vize, çalıştığın yere dair bilgi, kontratın ön sayfası gibi bir bilgi istenmişti bizden.
Hı hı.
Maaş bordrosu istenebiliyor. Tabii ben buraya gelmeden önce çalıştığım iş yerine dair hani maaş bordrolarını yükledim.
Evet.
Buraya geldiğimde çünkü henüz bir işim ya da maaşım yoktu. Bu tarz dokümanlar istendi. Tabii ki şeyde biraz daha farklı oluyor. Hani uzun süreli ve hani kalıcı ev bulma sürecinde farklı dokümanlar istenebiliyor.
Evet.
Ama ilk aşamada hani Wunderflats ya da diğer web sitelerinde geçici ev için istenen dokümanlar biraz daha az detaylı olabiliyor.
Evet.
Kalıcı evde de o süreci de hani birkaç haftadır aslında deneyimliyorum. Onu da yine bize önerilen bir web sitesi var, ImmoScout 24 diye.
Hı hı.
Ve o site üzerinden ben daha çok aramalarımı yaptım. Hani tabii ki işte paylaşımlı ev ya da başka tercihleri olabiliyor insanların, yani o maliyetleri düşünmek açısından. Ama hani ben yine de biraz daha işte güvenilir taraftan gitmek istedim.
Hı hı.
Orada da işte yine belli kısıtlara göre aramalarını gerçekleştiriyorsun.
Evet.
Ve hani orada ilk başta yazışmalarımı işte ilk mektubumu Almanca yazdım. Hani bunu yaparken tabii hem Translate <laughs> uygulamalarından, Google Translate'ten evet destek aldım.
<chuckles> Hepimizin bildiği uygulaması.
İşte ya da işte ChatGPT'ye sordum ne yazabilirim başvururken diye.
Hı hı. Aa, çok güzel fikir.
Böyle güzel bir ufak bir yazı hazırladım. Daha detaylı da hazırlayanlar olabiliyor tabii ama benim için şimdilik yeterli oldu gibi görünüyor.
Harika.
Orada da işte çalıştığım yere dair yine işte kontratın ilk sayfası, maaş bordrosu ve işte banka hesap detayları isteniyor ve bunlar yine sistematik oluyor. Banka bilgilerini girdikten sonra direkt sistemden senin daha önce yaptığın bir kira giderin varsa onu gösterebiliyorsun sadece tikleyerek ya da işte maaş ya da başka bir gelirin varsa onları işaretliyorsun gibi.
Hı hı.
Bunlara dair de dokümanları yüklememe gerek kalmamıştı ekstradan. Bunları banka bilgisinden alabiliyorlardı.
Evet.
Onun dışında Schufa denilen çok önemli bir doküman var.
Hı hı.
Orada da yine sistem üzerinden işte belli bir paket satın alarak bunu yapabiliyorsunuz aslında o web sitesinde. Ve bu doküman bayağı bir işe yarıyor. Çünkü hani Almanya'da anladığım kadarıyla kredi sistemiyle alakalı bir belge bu. Ve senin hani bir ödemede zorlanıp zorlanmayacağını ya da işte kredi çekip çekemeyeceğini kanıtlayan bir belge olduğu için bu belgeyi aldığında biraz daha başvurularda önün açık oluyor.
Evet.
Bu belgeyi almak da biraz daha şey olarak hani belli bir işte gelirin üstünde olduğunu beyan ettiğin için aslında hem alması zor hem de aldığında da senin hani güvenilirliğini kanıtlayan bir belge oluyor. Daha çok bunlar kullanıldı bu başvuruda da.
Harika. Peki ev ararken arama kıstasları nelerdi?
Benim için iş yerime toplu ulaşımla hani nasıl gidebileceğim öncelikle. Çünkü burada iş yerim Berlin'in işte merkez bölgelerinden biraz uzakta kalıyor ve toplu ulaşımla gidebiliyorum.
Hı hı.
O yüzden işte burada örneğin işte Ostkreuz, Ostbahnhof gibi böyle merkezi lokasyonlara yakınlık, işte kaç aktarma yapacağım benim için öncelikliydi.
Evet.
Onun dışında kira tabii ki devreye giriyor. Ve ben hani Berlin'e 2 ayda hani az çok böyle gördüğüm kadarıyla işte biraz daha bölge olarak güvenli ve rahat yaşayabileceğim yerler olsun istedim.
Hı hı.
Çok fazla da uzaklaşmak istemedim merkezden açıkçası.
O zaman birazdan evin içerisini gezeceğiz.
Kontratımızı yapacağız, anahtarımızı alacağız.
Ev gördükten sonra videoyu sonlandırırız.
Aynen. <laughs> Görüşürüz. Hello.
İrem Hanım, İrem Hanım. Sanki az önce içeride değilmişiz gibi. <laughs> Mikrofonlar takılı.
Evet, evime hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yeni evime. <laughs>
Kapımızı kapatalım. Bize evinizi gezdirir misiniz?
Az önce daha 5 dakika bile olmadı evi tutalı. Hemen turumuza <laughs> başlayalım.
Harika.
Önce salonumuzdan mı, mutfaktan başlayalım.
Hadi mutfaktan başlayalım.
Evet.
Yeni evimizin mutfağını bize gezdirir misiniz efendim?
Yeni mutfağı böyle güzel, ferah, güzel bir pencereden dışarıya bakabildiğim bir mutfak. Ve hacimsel olarak da bayağı büyük yani. Hayatımdaki en büyük mutfağım olabilir. Buradan da bahçemize bakabiliyoruz.
Güzel. Bu arada eviniz eşyalı mıydı? Eşyalı mı kiraladınız acaba?
Evet, eşyalı kiraladım. Aslında çoğu eşya var. Bir tek televizyon yok benim fark ettiğim.
Hı hı. Evet.
<laughs>
<laughs> Yani yukarıda kahve makinene kadar var.
Evet, kahve makinesi, süpürge.
Hatta şurada kettle görmüştüm.
Evet.
Ben de eve az önce ilk defa girmemişim gibi hiç.
Şurada bir kettle daha var. Belki biri çalışmıyordur.
Evin her yerinde kettle var.
Evet.
Burada da bir kettle var.
Üç tane gördüm.
Gerçekten mi? Onu ben fark etmedim.
Fırın, ocak.
Güzel bir masamız var.
Aspiratör var. Böyle raflar, boyumun yetmeyeceği raflar var.
Raflar bol bol. <laughs> Sana bir tane şey alalım.
<laughs> Küçük bir basamak.
Banyoyu görmeyecek mi?
Salonumuza girelim.
Oraya en son gireceğiz oraya.
Banyoyu görmeyecek mi? Nasıl göreceğiz sonra?
Salonumuzda böyle bir L koltuk var. Gayet güzel, aydınlık. Çok hoşuma gitti.
Bak diğer tarafa bakıyor dedim sana.
Ha evet.
Güneye bakıyor.
Doğru. Aynen.
O yüzden bu kadar aydın.
Buradan meydana bakıyor bu arada.
O öyle açılmıyor kuzum. Şöyle yapman gerekiyor, göstereyim.
Nasıl?
Şurada yanda çayı var. Onu indiriyorsun. Bak şurada.
Ha. Ha tamam.
Sonra böyle yapıyorsun.
Ay burası çok hoşuma gitmişti. Direkt meydanı görmesi.
Evet, çok güzel.
Ve unutmuşum ben bunu. Bu mahallenin güzel yanı ağaçlık ve kuş sesleriyle dolu olması.
Evet. Yani şu anda Haziran'ın sonundayız. Saat 6.30'a geliyor ve güneş yani cepheye göre sol taraftan batıyor şu anda.
Evet.
Ben şimdi pusulaya bakarım hangi yön.
Şimdi yatak odamıza girelim. Yatak odası çok geniş değil ama benim için ideal bir yatak odası. Burada bir çift kişilik yatak var. Duvarda benim daha önce yaptığım makromelere <laughs> benzeyen bir makrome var. <laughs> Bu beni tav etmişti. <laughs> Ve büyük bir dolabımız var burada.
Yine boyun yetmeyecek olduğu yukarılarda
Evet. Burada bir şeyler var. Çok bakmayalım. <laughs> Yorgan falan.
Şöyle baktım şimdi.
Ve en son aynamız.
Ikea.
Güzel bir boy aynası.
Yani bizim evdeki ayna beyaz
Bu da boyumdan büyük. Ve banyomuz.
Bunun aynısının siyahı bizde var bu arada.
Banyomuz da böyle. Gayet boyutsal olarak ideal.
Dışarıya bakıyor çok güzel bir şekilde.
Güzel bir manzaraya bakıyor. Ve çok değişik bir çamaşır makinesi var. Bunu ilk kez görüyorum.
Bunu nasıl kullanacağını biliyor musun? Ben bilmiyorum. İlk defa gördüm yani.
Bu üstten yüklemeliymiş burada.
Ha şunun içine koyuyorsun.
Evet.
Şurayı açıyorsun.
Bunun içine doldurup
Herhalde.
Ya bizim hiç alışık olmadığımız tarzda bir çamaşır
evet, bunu öğreniriz
Açılıp içine
makinesi.
zamanla.
koyup. Ama mantıklı yani yer kazanma açısından.
Bir de şimdi videoyu izleyecek arkadaşlarımın aklındaki soruyu biliyorum. Şöyle bir şey soracaklar. Duş alırken, banyoda gezerken perde yok.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Şimdi ön tarafta hiçbir yere bakmıyor. Kimse yok.
Evet, önümüz boş tamamen.
İşte manzaralı duş alacaksın arkadaşım.
Evet.
Bu yani <laughs> geçerken tren görürse bir de şurada çok uzakta ev var. O görürse görür.
Bunu babam görmesin. <laughs>
Yani ama yani tabii ki nürlük Almanya'da çok normal bir şey olduğu için. Ama buraya bir tane şey alınır ya İrem.
Burada da bir süpürgemiz var.
Bu plastik.
Takmalı bir şey yapılabilir.
Ha, plastik şeylerden.
Evet.
O zaman videoyu yavaş yavaş salonu sonlandıralım.
Tabii.
Buyurun efendim.
Evet dostlar, Almanya'daki ev kiralama sürecini sizler için İrem anlattı bugün. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. İremciğim, buradan takipçilerimize söylemek istediğin son bir şey var mı?
Takipçilerimize söylemek istediğim çok önemli bir şey. Başta her şey çok zor geliyor ama böyle adım adım çok güzel de olabiliyor. Hiç korkmayın yani. Biraz çabayla her şey okey. <laughs>
O zaman videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Ve evet.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Tschüss.